Merhaba arkadaşlar. Bugün evde pasla nasıl başa çıkabileceğinizi, pası nasıl giderebileceğinizi göstereceğim. Evde pasla mücadele etmenin etkili yollarını keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak, alüminyum folyo kullanabiliriz. Alüminyum folyo, pası gidermek için harika bir yöntemdir. Paslı metali alüminyum folyoya sarın ve üzerine biraz su dokun. Birkaç saat bekletin ve pasın kaybolduğunu göreceksiniz. Bir diğer etkili yöntem ise sirke kullanmaktır. Sirke, pası çözmek için doğal bir asittir. Paslı metali sirkeye batırın veya sirke ile ıslatılmış bir bezle silin. Birkaç saat bekletin ve ardından pası bir fırça veya sangerle temizleyin. Kabartma tozu da pası gidermek için kullanabileceğiniz bir başka ev ürünüdür. Kabartma tozunu suyla karıştırarak macun haline getirin ve paslı metale sürün. Birkaç dakika bekletin ve ardından suyla durulayın. Hidrojen peroksit, pası gidermek için kullanabileceğiniz bir başka etkili çözümdür. Hidrojen peroksidi paslı metale dokun ve birkaç dakika bekletin. Ardından pası bir fırça veya sangerle temizleyin. Amonyak da pası gidermek için kullanabileceğiniz bir başka ev ürünüdür. Amonyak, pası çözmek için etkili bir temizleyicidir. Amonyak ile paslı metali silin ve birkaç dakika bekletin. Ardından pası bir fırça veya sangerle temizleyin. Kabuk, pası gidermek için kullanabileceğiniz doğal bir çözümdür. Kabuğu okutun ve paslı metale sürün. Birkaç dakika bekletin ve ardından suyla durulayın. Son olarak, tuz ve kireç suyu karışımı da pası gidermek için kullanabileceğiniz bir başka etkili yöntemdir. Tuz ve kireç suyunu karıştırarak macun haline getirin ve paslı metale sürün. Birkaç dakika bekletin ve ardından suyla durulayın. Umarım bu ipuçları evinizdeki pas sorununu çözmenize yardımcı olur. Unutmayın, pası gidermek için birçok farklı yöntem vardır. Bu nedenle sizin için en uygun olanı bulun. Pasla mücadele etmek için bu ipuçlarını kullanarak evinizin temiz ve parlak kalmasını sağlayabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün evde pasla nasıl başa çıkabileceğinizi, pası nasıl çıkarabileceğinizi ve pası nasıl önleyebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak, pası gidermek için kullanabileceğiniz ev eşyalarından bahsedelim. Birinci yöntemimiz patates ve sabun kullanmaktır. Evet, doğru duydunuz. Patatesin içindeki asit pası çözmeye yardımcı olur. Bir patatesi ikiye kesin ve kesik yüzeyine biraz bulaşık deterjanı sürün.
Paslı yüzeyi patatesle ovalayın ve birkaç dakika bekletin. Ardından paslı yüzeyi suyla durulayın. İkinci yöntemimiz ise Coca-Cola kullanmaktır. Coca-Cola'nın içindeki fosforik asit pası çözmeye yardımcı olur. Paslı yüzeyi Coca-Cola'ya batırın veya Coca-Cola'yı paslı yüzeye dokun ve birkaç saat bekletin. Ardından paslı yüzeyi suyla durulayın. Üçüncü yöntemimiz diz tozu kullanmaktır. Diz tozu, pası gidermek için hafif bir asındırıcı görevi görür. Paslı yüzeye biraz diz tozu serpin ve nemli bir bezle ovalayın. Ardından paslı yüzeyi suyla durulayın. Dördüncü yöntemimiz asitler kullanmaktır. Asitler pası çözmeye yardımcı olur. Asitler, pası gidermek için en etkili yöntemlerden biridir, ancak dikkatli kullanılmaları gerekir. Asitleri kullanmadan önce mutlaka eldiven ve gözlük takın. Beşinci yöntemimiz rubrik asit kullanmaktır. Rubrik asit, pası gidermek için kullanılan güçlü bir asittir. Rubrik asit kullanmadan önce mutlaka eldiven ve gözlük takın. Rubrik asidi paslı yüzeye dokun ve birkaç dakika bekletin. Ardından paslı yüzeyi suyla durulayın. Altıncı yöntemimiz hidroklorik asit kullanmaktır. Hidroklorik asit, pası gidermek için kullanılan güçlü bir asittir. Hidroklorik asit kullanmadan önce mutlaka eldiven ve gözlük takın. Hidroklorik asidi paslı yüzeye dokun ve birkaç dakika bekletin. Ardından paslı yüzeyi suyla durulayın. Yedinci yöntemimiz sitrik asit kullanmaktır. Sitrik asit, pası gidermek için kullanılan doğal bir asittir. Sitrik asit, limon ve portakal gibi meyvelerde bulunur. Sitrik asit kullanmadan önce mutlaka eldiven ve gözlük takın. Sitrik asidi paslı yüzeye dokun ve birkaç dakika bekletin. Ardından paslı yüzeyi suyla durulayın. Umarım bu ipuçları pasla mücadele etmenizde yardımcı olur.